Öncelikle buradan Golden League'e teşekkür ediyoruz. Bize böyle güzel eksik rakipler çıkardığı için, böyle düşük rakipler çıkardığı için. Maçta biz yedeklerimizi oynattık. İleriki zor maçlarımızı düşünerekten bir bakalım deneyelim dedik. Yani bunları da göremedik. Sağlam bir rakip çıkmadığı için karşımıza.
Bravo kaptan.
Bakacağız. Önümüzdeki sağlam maçlara bakıyoruz. Böyle düşük maçlar gelmemesini tavsiye ediyoruz. Varsa iki üç takımdan bir yapıp getirsinler. Bunlar çok basit kalıyor. Rakip böyle karşımızda rakip göremiyoruz şu anda. Sen ne diyorsun Yakup?
Bizim aramızda maç değildi. Daha iyilerini bekliyoruz. Biz Maltepe Dragons'tayız. Buradayız. Herkesi bekliyoruz. Buradan bütün takıma sesleniyorum. Herkes iyi hazırlansın. Bugün yedek kadroya çıktık. Herkes kendi yer bulamayabilir. Ona göre söylüyorum yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz buraya gelirken Fetih Suresini falan okumadık.
Bravo kaptan.
Biz zaten sonucu belli olan bir maça geldik.
Bravo.
Biz sonucu belli olan bir maçta sadece gelip işte boy göstermek istedik. Bizim e, saha dışındaki adamlarımız, saha içindeki adamlarımız hiç fark etmez. Bizim e, lakabımız Basar Spor. Artık e, diğer sağlam rakiplerimizi bekliyoruz.
Bir, iki, üç.
Herkese bol şanslar.
Oo! Kırmızı şeytanlar! Oo! Kırmızı şeytanlar! Oo! Kırmızı şeytanlar! Oo!